Türkiye'nin dev projelerinden birisi Halkalı Kapıkule Demiryolu Hattı. Avrupa ile ticari hareketliliği daha da arttıracak olan projenin temelleri iki bin on dokuz yılında atılmıştı. iki bin yirmi üç yılında hizmet verilmesi hedeflenen projede son durum nedir acaba? A Haber muhabiri Ogün Kurkan detaylarla karşımızda. Ogün.
Avrupa ülkeleriyle yüksek standartlı demiryolu bağlantısını sağlayacak e, Halkalı Kapıkule demiryolu hattı, Çerkezköy Kapıkule ve Halkalı Çerkezköy demiryolu kesimlerinden oluşuyor. Projenin yüz elli üç kilometrelik Çerkezköy Kapıkule demiryolu kesimine ilişkin yapım sözleşmesi imzalanmış. Haziran iki bin on dokuzda da yapım çalışmalarına başlanmıştı. Biz de o şu an çalışmaların gerçekleştiği şantiyenin içerisindeyiz. Hemen burada da büyük bir hızla devam ediyor çalışmalar. Ulaştırma Bakanlığı koronavirüs salgını sürecinde de burada bulunan ve şey, şantiyeleri, çalışmaları durdurmadı. Önlemler, tedbirler alındı ve şantiyedeki çalışmalar kesintisiz sürdürülmeye devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın katkılarıyla gerçekleştirilen projede ilk günden itibaren bölgede istihdam kapısı da oldu. Şu anda projede yaklaşık iki bin kişi istihdam ediliyor. İlerleyen süre zarfında da gerçekleştirilen projenin istihdam sayısı, çalışan sayısı üç bin beş yüz ile dört bin civarında artması, ulaşması bekleniyor. Proje kapsamında hat Çerkezköy, Büyük Karıştıran, Lüleburgaz, Babaeski, Edirne ve Kapıkule istasyonları olacak proje kapsamında. Projede elli üç alt geçit, elli dokuz üst geçit, on altı demiryolu köprüsü, iki tünel, yüz doksan dört menfez, üç viyadük yapılacak. İnşa edilecek hatla yük ve yolcu treni çalışabilecek. Proje hat güzergahı boyunca da organik toprağın ve yaban hayatı için tüm çevresel önlemler de dikkate alınarak tasarlandı. Proje kullanılacak demiryolu araçlarının elektrik enerjisiyle çalışmaları sayesinde de karbon sürüm değerinin oldukça düşük tutulması amaçlanıyor. Demiryolu projesinin Çerkezköy Kapıkule hattı sözleşme bedeli beş yüz otuz milyon avro olup iki yüz yetmiş beş milyon avrosu Avrupa Birliği hibe fonlarından sağlanacak. Proje dünyanın en büyük hibe projesi olma özelliğini de taşıyor. Çerkezköy Kapıkule kesiminin ise iki bin yirmi üç yılında tamamlanması hedefleniyor. Halkalı Kapıkule demiryolu hattının diğer kesimi ise Halkalı Çerkezköy kesimi yetmiş altı kilometre ve bu proje içinde ihale çalışmaları devam ediyor. Proje tamamlandığında ise, tamamen bittiğinde ise iki yüz kilometrelik hızla seyahat edilebilecek. Halka, Halkalı Kapıkule arası seyahat süresi dört saatten bir saat yirmi dakikaya düşürülecek. Projeyle Edirne, Kırklareli, Tekirdağ illeri hızlı tren ağına katılacak. Hızlı tren geçebilecek o bölgelerden.
Ayrıca proje iki bin on dokuz yılında Avrasya Stratejik Proje Liderlik Forumu'nda iki bin on dokuz yılının ilham veren projesi ödülüne layık görüldü diyelim ve sözü merkeze öyle bırakalım.
O güne teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü kılavuz halat çekimi nedeniyle çift yönlü gemi trafiğine kapatıldı. A Haber muhabiri Vedat Sezer çalışmaları yerinde takip ediyor. Şimdi Vedat'a gidiyoruz. Detayları bizlerle buluştursun Vedat.